Sevgili dostlar, Gökçeada'dayız. Bartolomeos'un veliahtının yetiştiği o kişi kim? Şu anda arkamda görmüş olduğunuz videodaki ada bir Yunan adası. Burada büyük bir yine askeri tatbikata hazırlanıyor. Bakın burnumuzun dibi. Bakın yine söylüyorum. Adalar üzerinden baskın bir savaşa hazırlanıyor Yunanistan. Bu videoyu çeken değerli büyüğüm dahi şu an kendisi burada. O da devlet için önemli vazifelerde bulunmuş bir abim. Çıkarma tatbikatı, dikkatinizi çekerim. Nereye çıkarma yapacaksın Yunanistan? Hemen burnunun dibinde burada Gökçeada var. Türk devleti ve Türk ordusu imkan ve kabiliyetleriyle Yunanistan'ın çok çok ötesinde. Sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Size nereden sesleniyorum bugün? Sevgili dostlar, Gökçeada'dayız. Daha önceki videolarımızda söz verdiğimiz gibi Gökçeada'da bir takım incelemeler yapmak üzere burada bulunduk. Özellikle hani bu bahsetmiştim, Bartolomeos'un yetiştiği kilisenin faaliyetleri, aynı şekilde buradaki belli bir grubun nasıl faaliyet yaptığını, bununla alakalı Bartolomeos'un veliahtının yetiştiği o kişi kim, o papaz kim, onlarla alakalı da bilgiler toplamak üzere bizzat sahaya indik. Ve özellikle de şu anda arkamda görmüş olduğunuz videodaki ada bir Yunan adası. Bakın Türkiye'ye en yakın olan Yunan adalarının birinin önündeyiz. Neresi burası? Semadirek Adası sevgili dostlar. Gökçeada'ya 7 mil, Çanakkale'ye 12 mil uzaklıktaki bir adadan bahsediyorum. Ve bu adanın çok büyük bir önemi var. Nedir bu önem? Hem bize kıta sahanlığı olarak da o mil, 12 mil hususlarından dolayı yakın olması hasebiyle, hem de Amerika Birleşik İlletleri'nin buraya yaptığı helikopter pistinden bahsedeceğim. Geçen yıl çalışmaları yapılan, hatta ABD'den üst düzey generallerin de geldiği, katıldığı, buraya yapılacak olan helikopter pisti çok çok önemliydi. Ve helikopter pistinin aldığımız bilgilere göre zaten inşaatı bitmiş durumda. Ve Yunanistan Sisam Adası'ndaki gibi, hatırlarsanız Sisam Adası'nda da 12 mil 22 kilometre uzaklıktaydı Kuşadası'na. Orada da bir tatbikat yapmıştı. Aynı Yunanistan şimdi Semadirek'te de bir tatbikata hazırlanıyor. Bir nevi komando tatbikatı olacak. Şimdi aldığımız bilgilere göre sevgili dostlar, Semadirek Adası'nın jeopolitik konumu böyle girintili çıkıntılı. Yani çok fazla belli bir düz yeri yok. Dolayısıyla sadece hani bir uçak pisti falan yapılamaz buraya. O yüzden de helikopter pistini yaptı Amerika buraya özellikle. Ve modern koşullar altında, modern koşulların getirdiği şekilde buraya bir pist yapıldı. Bu pistte askeri helikopterlerden işte bir takım efendim lojistik destekler, şunlar bunlar yapılması açısından buraya o pist yapıldı. Şimdi Yunanistan burada büyük bir yine askeri tatbikata hazırlanıyor. Bakın burnumuzun dibi. Şu anda bulunduğumuz yer Gökçeada. Bakın 7 mil uzaklıktaki bir yerden bahsediyorum. Ve Yunanistan, aynı Yunanistan Mitsotakis Utanmadan diyor ki ya benim işte Türkiye ile bir sorunum yok da şu da bu da, ama tam burnumuzun dibinde burada tatbikat yapıyor. Bazı arkadaşlar diyor Yunanistan bunları yaparken hocam biz ne yapıyoruz? Bakın biz zaten hazırız. Sevgili dostlar, Türk milletinin tarihteki en önemli hususlarından biri ordu millet anlayışıdır. Yani bizde her Türk asker doğanın bir manası var. Bunu iyi düşünmek lazım. Biz zaten hazırız. Hani bir sözümüz var ya biliyorsunuz, hazır ol cenge, ister isen sulü salah. İşte dolayısıyla Türk devleti ve Türk ordusu imkan ve kabiliyetleriyle Yunanistan'ın çok çok ötesinde. Şimdi Yunanistan bunu biliyor. O zaman niye Yunanistan bu kadar çok hazırlık yapıyor? Çünkü tarihi bir, hani Yunanistan'ın tarihi bir fırsatı var ya, işte Biden gibi bana Bidenopoulos derler diyen bunak birinin peşinden, gazından gidiyor. Ve Yunanistan ısrarla Türkiye'ye karşı bu düşmanca tavırlarını devam ettiriyor. Üstelik şu arkadaki Semadirek adası Lozan ve Paris 1947 Paris anlaşmalarına göre silahsızlandırılmış adalardan. Hep söylediğimiz husus. İşte o adalardan birinde yine tatbikat yapacak. Şimdi Türkiye buna ses çıkarmasında ne yapsın sevgili dostlar? Dolayısıyla Türkiye her ne olursa olsun burada yapılacak olan o tatbikata ses çıkarmalı. Geçen yıldan itibaren inşaatı yeni biten helikopter pistinin vesaire hepsinin amacı sevgili dostlar Türkiye'ye karşı, bakın yine söylüyorum, adalar üzerinden baskın bir savaşa hazırlanıyor Yunanistan. Ya biz bunu deyince böyle savaş çığırtkanlığı falan yapmış olmuyoruz. Biz gördüğümüz hususları aynen size aktarıyoruz. Sahadan aldığımız hususları bazı arkadaşlar diyor ki sen biliyorsan devlet. Ya devlet tabii ki biliyor. Zaten bizim bilgi aldığımız yerler de aynı şekilde bu devletin en önemli vazifelerinde bulunmuş insanlar. Yani emin olun şu an bu videoyu çeken değerli büyüğüm dahi şu an kendisi burada. O da devlet için önemli vazifelerde bulunmuş bir abim. Gökçeada'ya yerleşti. Sağ olsun sevgili Dursun abim bu konuda da bana yardımcı oluyor. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Dursun abi bizim için çok kıymetli bir abimiz. Şimdi dolayısıyla sevgili dostlar bundan bahsetmek istedim. Bakın hatırlarsanız geçtiğimiz videolarda demiştim ki Amerika sanki böyle çocuk kandırır gibi efendim F-16'ları Türkiye'ye işte verebiliriz. Ben sıcak bakıyorum falan diyordu Biden. Ben ısrarla ne dedim? Bunların F-16 falan vereceği yok. Türkiye'yi oyalıyorlar dedim. Gelinen noktada ne oldu? Türkiye'yi oyaladıkları belli oldu. Temsilciler Meclisi'nde, ABD Senatosu'nda Türkiye'ye karşı bu anlamda red kararı çıktı. Şartları varmış beyefendilerin. Neymiş şartları? Efendim Yunanistan'a karşı kullanmayacaksın. Ona karşı kullanmayacaksın. Ne bileyim böyle çeşitli bir sürü bir dizi şartla bu şekilde bir hareket yapmaya çalışıyorlar. Yani işte bu şartlar üzerinden Türkiye'yi bir nevi bazı şeylere mecbur bırakmak istiyorlar. Ya kardeşim benim Egemenliğimi koruyacak yerde ben bu F-16'ları kullanmayacaksam niye alıyorum? Aynı Patriotlardaki mevzu gibi. Yani Patriotları buraya koyarsın, oraya koyamazsın. Şu kadar koyarsın, bu kadar koyarsın. Patriotları buraya koyduk ama kumandası başka kim nerede? Alman generalde, orada burada, Amerikan generalde, komutası başka yerlerde. Nasıl olacak? Ben böyle nasıl egemenlik haklarımı koruyacağım? Şimdi Türkiye Patriotları vermeyince S-400'leri aldı. Ben yine buradan ısrarla söylüyorum. Bize F-16'ları vermiyorsa biz çaresiz değiliz. Çare F-16 falan da değil. Çok güzel F-16'nın kat kat üstünde teknik kabiliyetleri olan denenmiş, çünkü denenmiş Su-35'ler var, Rus uçakları. Gerekirse Rusya ile Türkiye anlaşacak. Kardeşim madem ki siz F-16'ları vermiyorsunuz, ben de yani egemenlik haklarımı sonuna kadar korumak zorundayım. Ne yapacağım? O zaman ben de kardeşim Su-35'leri alırım. Nitekim Rusya ile konuşur, anlaşır, alır. Türkiye egemenlik haklarını sonuna kadar savunmalı. Askeri, gayri askeri statüde olan adaların bu şekilde silahlandırılması, burnumuzun dibindeki Semadirek'te tatbikat hazırlıkları resmen Türkiye'ye meydan okuma. Üstelik bu tatbikat da sevgili dostlar enteresan bir şey. Yani yapılacak tatbikat sözde Yunan komandolarının bir çıkarma ve atış tatbikatı şeklinde yapılacak. Çıkarma tatbikatı, dikkatinizi çekerim. Nereye çıkarma yapacaksın Yunanistan? Hemen burnunun dibinde burada Gökçeada var. Gökçeada'dan bildiriyoruz bunu. Bakın Gökçeada halkıyla da konuştum. Onlar da bu konuda çok yani müzdarip. Yani sürekli böyle bu çıkan hususlardan müzdaripler. Şimdi burada çok Rum halkı da var. Onların da bazılarıyla konuşmaya çalışacağım. Çünkü onlar da savaş istemiyor. Bu savaşın biliyor ki zararı en çok Yunanistan olacak. Onlar da bunu biliyor. Dolayısıyla buna çok dikkat etmemiz lazım. Ben videoları devam edeceğim. Özellikle bu Semadirek adasının yani bize 7 mil kilometre, özellikle Çanakkale'ye 12 mil, Gökçeada bulunduğum yere 7 mil uzaklıktaki bu adadan önünden sizlere bu videoyu çekmek istedim. Hem Bartelemos'la ilgili o büyük kilisede bir video çekeceğim ve yine Limni Adası, bakın yine Gökçeada'ya çok yakın olan, Türkiye'ye yakın olan Limni Adası ile alakalı da bir videomuz gelecek. Detaylı bir videoda yine çekeceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.